Dubai, insanların göz zevkini renklendiren şahane bir ülke. Tabii günümüzde daha çok Dubai çikolatasıyla bilinse de dubaiyi gezmiş biri olarak söylüyorum ki dubai'de bu basit çikolatadan çok daha fazlası var. O halde gelin hep beraber Dubai ile ilgili on beş çılgın gerçeği öğrenelim. Ama öncelikle videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan yararlanmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Öyleyse efsane şehir Dubai'ye yolculuk başlasın. Madde bir. Dubai bir ülke değildir. Evet, Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yedi emirliğinden biridir. bin dokuz yüz yetmiş birde Şarjah, Abu Dhabi, Dubai, Acman, Umm el Kayveyn, Resülhayme ve Füceyre isimli bu yedi emirlik birleşerek günümüzdeki Birleşik Arap Emirlikleri'ni oluşturmuştur. Sanılanın aksine ülkenin başkenti Dubai değil, Abu Dhabi'dir. Bu yedi emirlik iç işlerinde yalnız başına ayakta dururken dış işlerinde Abu Dhabi'ye bağlıdır. Ama bugün bizim konumuz Abu Dhabi değil, Dubai. Anlayacağınız Dubai bir ülke değil, bir emirliktir. Madde iki. Dubai petrol zengini değil, Birleşik Arap Emirlikleri'nde petrolün yüzde seksenden fazlası Abu Dhabi'de çıkar. Petrol Dubai ekonomisinin sadece yüzde birlik bir kısmını oluşturur. Dubai ekonomisi çok büyük oranda sanayi, insan gücü, ticaret ve turizme dayanır. Madde üç. Dünyanın en yüksek binası burada. Burj Khalifa'yı büyük ihtimal bilmeyen yoktur. Kendisi sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek binası unvanını kazanmıştır. Bu binanın sıkı durun tam yüz altmış katı var ve bilmem inanır mısınız? Bazı katlara çıkmak dakikalar sürebiliyor. Madde dört. Dışarıda klima var. Evet, gerçekten var. Dubai bir çölün üstüne inşa edildiği için haliyle çok sıcak oluyor. Hatta yazda hava altmış derecenin üstüne bile çıkabiliyor. Bu yüzden de bazı duraklarda, yürüyüş yollarında, metro istasyonu gibi yerlerde bile klima bulunur. Madde beş. Lamborghini polis arabaları var. Dubai'de polisler Lamborghini, Ferrari, Bugatti gibi lüks arabalar kullanır. Bunlar polislerin kişisel arabası değildir. Dubai'deki polis arabalarıdır. Madde altı. Dubai'de vergi yok. Evet, gerçekten yok. Dubai'de gelir vergisi, K D V gibi vergiler bulunmaz. Madde yedi. Dubai'de nüfusun yüzde doksan beşi yabancı, nüfusun sadece yüzde beşini yerli Araplar oluşturur. Kalan yüzde doksan beş ise çoğunlukla Pakistan, Hindistan ve Afrikalılar başta olmak üzere yabancılardan oluşur. Madde sekiz. Dubai'de altın atimleri var. Evet, tanıdığınız birisinin yeni çocuğunu görmeye veya özel bir güne gidiyorsunuz ama altın alamadınız mı? Sorun değil. İşte yedi yirmi dört çalışan altın atmisi. Çok basit. Ödemeyi yapıyorsunuz ve altını alıyorsunuz. Aslında bu atemlerden Türkiye'ye de kurulması planlanıyordu ama yıllardır bu atemlerden bir haber yok. Madde dokuz. Dünyadaki en yüksek yüz gökdelenden yirmisi burada bulunuyor. Burj Khalifa, Palm Jumeirah ve daha fazlası.
Madde on hafta sonları, burada hafta sonları daha farklıdır. Diğer ülkelerde pazar ve cumartesi hafta sonu sayılırken bu ülkede cuma ve cumartesi hafta sonu sayılıyor, hafta ise pazardan başlıyor. Sizce de garip değil mi? Madde on bir en büyük kapalı alışveriş merkezi burada. Dubai Mall sadece bir A V M değil. Akvaryumu, buz pateni pisti ve devasa sinema salonlarıyla tam bir eğlence merkezi. Madde on iki Dubai tam bir yapay adalar cenneti. Palm Jumeirah gibi dev yapay adalar uzaydan bile görülebilecek kadar büyük. Madde on üç dünyanın ilk ve tek yedi yıldızlı oteli burada. Dünyanın ilk ve tek yedi yıldızlı oteli olan Burj Al Arab, resmi olarak beş yıldızlı olsa da sunduğu lüks ve hizmet seviyesi nedeniyle birçok kişi tarafından yedi yıldızlı olarak anılıyor. Kendi helikopter pisti, altın kaplama detayları ve sadece süitlerden oluşan odalarıyla tam bir ikon. Madde on dört Dubai'de insansız hava taksileri test ediliyor. Dubai, uçan taksiler üzerinde testler yapan ilk şehirlerden biri. Yakın gelecekte trafik yerine gökyüzünden işe gitmek mümkün olabilir. Madde on beş, suç oranı inanılmaz düşük, şehir neredeyse suçsuz kabul ediliyor. Bu durum sıkı yasalar, ileri seviye gözetim sistemleri ve ağır cezalarla sağlanıyor. İşte Dubai hakkında bilmediğiniz on beş gerçek. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara hangi ülkeyi görmek istediğinizi de yazın. Gelecek bölümde tarihsel arka planı ve kültürel zenginlikleriyle bir başka ülkeyi keşfedeceğiz. Görüşmek üzere.